Biz işe odaklandık. Biz eski sanayi sorununun çözülmesini hem hak sahiplerinin hakkını koruyarak hem şehrin hukukunu koruyarak ortak bir noktada nasıl buluşuruz? Dedikoduya girmedik. Hiçbir cevap vermedik. Birçok haksız ithamlarla karşılaştık. Dava açtılar yine. Ön kısımdaki yapılan inşaatların durdurulması noktasında yine dava açıldı. Ama biz asla cevap vermedik. Dedikoduya, algıya, polemiğe girmedik. Tek bir odaklanma noktamız vardı ekip olarak. Biz bu işi çözeceğiz dedik. Çünkü söz vermiştik. Allah'a şükürler olsun söz verdik, yaptık sloganımıza uygun bir şekilde de eski sanayi sorununu çözmüş olduk. Biz Sivas Belediyesi olarak hem eski sanayi bölgesindeki alanı hem de Esentepe ve Yunus Emre'deki kentsel dönüşümü başlatmanın e, mutluluğunu yaşıyoruz. Cidden çeyrek asırlık bir sorunu artık Sivas'ın gündeminden çıkaracak, o bölgeye değer katacak, hak sahiplerinin yüzde yüz mutabakatıyla bir kentsel dönüşümünü yapmak bizim için çok çok önemli. Ben bu noktada öncelikle sizlere teşekkür ediyorum. Şehrin uzun yıllar kangreni haline gelmiş bir sorunu tüm algı operasyonlarına rağmen, tüm yanlış bilgilendirmelere rağmen, tüm olayı farklı boyutlara çekmeye rağmen e, şehir menfaati ve e, kendi hakkınızda koruyacak şekilde uzlaşma sağladığınız için.
Bir tane çekelim.
Yeter mi abi?
Yeter başkanım.
Bismillahirrahmanirrahim. D otuz sekiz.
İlk çekilişimizi D otuz sekizden başlıyoruz. Bu kişiler arasından şimdi çekilişi yapacağız. Ben isimlerini çekeceğim. O arkadaşlarımız sahneye gelip sırasını bekleyecek. Boş, boş, boş. Şimdi de boş. Tamam, boşlar alın oradan.
Fatma Zehra.
D altı nolu iş yeri Fatma Zehra Koşun.
Sizinki? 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 D yirmi nolu iş yeri. İsim Selahattin Yılmaz. Evet.
yirmi beş yıldan sonra güzel bir şey, çok güzel bir şey. O eski eski yerlerin yıkılıp da tekrar bu şekilde böyle güzel şeylerin yapılması hem Sivas için, hem Sivaslılar için, hem bizim için çok güzel bir şey. Onlara da çalışmalarından dolayı bizler için, Sivas için, Sivaslar için uğraştıkları, didindikleri, koşturdukları için bütün kalbimle teşekkür ediyorum.
yirmi beş yıllık sorun çözüldü. Belediye Başkanı'na teşekkür ederiz. Herkes için hayırlısı olsun. Teşekkürler.